Merhaba millet, ne haber, nasılsınız? Ee, nasıl olacaksınız tabii ki de. Ee, arkadaşlar sizlerle bir son durum videosu atayım dedim. Bakın şu şekilde lepisteslerimizi de görebiliyorsunuzdur inşallah. Maşallahlarınızı esirgemeyin arkadaşlar yavrularımızdan. Ee, bu sayede işte büyüyecekler bunlar da. Herkes dünyaya bir şekilde geliyor. Allah rızkını veriyor. Şu şekilde göstereyim, bakın şu köşedeler. Işığa vurmak istemiyorum. Işık çok yansıyor. Bakın on beş on altıya yakın lepistes var içinde. Çok canlılar arkadaşlar. Ee, biraz boylanma da var. Hiçbir sağlık sorunu olduğunu görmedim şu an. Ee, en fazla erkek var ama e, şu an bil, bakın bir tanesi su piresi mi lan? Vallahi su piresi kaptı su piresini. Durun nasıl göstereyim? Nereye gitti la o? Oha, uçarak gitti ha. Çok pis yakaladı arkadaşlar su piresini. Ee, dişilerim, dişi erkek de burada arkadaşlar. Geziyorlar. Bugün daha yeni koydum. Su seviyesi biraz düşmüş çünkü bugün güneş yoktu arkadaşlar. Yani sıcaklık düşmüş. Şu şekilde göstereceğim. Flash'ı bir kapatayım arkadaşlar. İyi, bir yirmi iki yirmi üç derece gibi bir şey şimdilik. Çok güneş çıktığında arkadaşlar yirmi beş yirmi altı derece, belki daha fazla olabiliyor sıcaklığı. Bunun da aynı çünkü ikisinde plastik plastik daha çabuk ısınıyor arkadaşlar sanki. Ee, hele bunun seviyesi daha hızlı ısınıyor. Soğuk şey arkadaşlar dayanıklı değiller bildiğiniz üzere lepistes yavruları. Ama havasız yaşıyorlar hani dediler bazıları. Yani ben okuduğum kadarıyla üç günden fazla havasız yaşayamazlar. Şu an dördüncü günümüz. Ve şu an çok canlılar. Benim bildiğim havasız kalan balık böyle nasıl diyeyim ölecekmiş gibi davranır, daralıyormuş gibi davranır. Hani insanın sıkarsında daralır ya. Onun gibi davranır. Çünkü öyle normalde. Şu karides benzeri canlı da şurada. İşte şu anda bu durum durum bu şekilde. Şu şekilde çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Çürüyen fasulyelerimi attım. Şurada birkaç tane fasulyem var. Çürümüş. Ee, salyangozlara faydalı. Bakın şurada da. Benim eski salyangozlarıma da veriyordum. Bak altlarda da geziyorlar arkadaşlar. Süpürgelerin sayısı azalmıyor. Gittikçe çoğalıyor. Ee, şimdi ben şeye gideyim. Size de bir akvaryumu göstereyim arkadaşlar. İşte ha, bir de bir sizlere bir şey değinmek istiyorum. PrO AlfA kanalı var arkadaşlar. Bilirsiniz, kendisi benim arkadaşım olurdu. Arkadaşlar kanalı devrediyor bana. Devretti. Ben kanalı kardeşime verdim. Kardeşim kanalımızın altyapısını hazırlayacak. E, belgesel benzeri videolar atacak. Lütfen e, PrO AlfA kanalına da abone olup videolarına like atarsanız zaten bir tane videosu var. İnşallah o da yükselecek. altı abonesi var diye biliyorum. Yeni açtı kanalı. Yani yeni açmadı. iki üç aydır var kanalda. Video yoktu. Şimdi e, icraata geçirdik arkadaşlar biz onu.
Belgesel türünde videolar atacak. Şimdi büyük akvaryuma gidelim. Bugün ilk videosunu attı o da. Bir de arkadaşlar Faşhing Üretim diye, Faşhing Üretim diye bir kanal var. Çoğunuz bilir arkadaşlar. Lütfen bilmeyenler de bu kanala abone olup video, videolarına like atsın. Lütfen. Beni seven herkes lütfen bunu yaparsa beni aşırı mutlu eder. Ee, sizden başka bir şey istemiyorum arkadaşlar. Şimdi sizlere büyük akvaryumu göstermek üzere video üzere videoyu durduruyorum. Arkadaşlar bir dakika. Niye bu kadar karanlık burası? Işıktan dolayı mı rüzgar? Dur bakalım. Işık da doğru. Şu şekilde açalım bir ışığı. Arkadaşlar e, büyük akvaryum lan. Şurası da şey olmuş. Arkadaşlar az önce arı girdi de. Arıyı çıkarmak için ağıyla yakaladım. Yoksa yakalayamıyorum. Böyle eşek arısı. Parlaklık gidiyor. Arkadaşlar erkeklerimiz bugün kavga ediyordu dişi için. Sarı, sarı astronotumuz için. Görüntünün bulanık olması e, telefonun suçu arkadaşlar. Kesinlikle benimle alakalı bir şey yok. Hatta durun. Flaşı kapatıp açıyorum. Evet. Şu anda görüntü normale dönemedi. Ama dönmeye çalışıyor. İşte ben de size göstermek için lampa rahat dur, pocket olmaz. Arkadaşlar siyahlar kavga etti. Siyahın küçük siyahla büyük siyah kavga etti. Küçük siyahın ağzı bayağı yaralandı. Küçük siyah aşırı yara aldı. Yani ağzı falan bayağı. Yani insanın insanın bir tarafı morarır ya, nasıl diyeyim. Kolu morarır falan. Onun da ağzı bayağı morarmış gibi bir hal almış. Ee, belki metilen mavisiyle bir şey uygulayabilirim. Çünkü böyle zor nefes alıyormuş gibi davranıyor. Gösterebilirsem oraya girmiş yine. Işıktan korktular arkadaşlar. Bir de led ışık aldım. Flash. Ya led dedi yani, evet. Floresan lamba diye geçiyor bu. Şu şekilde. Üstüne koyuyorum. Şimdi kapatacağım. Akşam açacağım arkadaşlar bunu. Akşamları güzel gösteriyor. Yine şu şekilde şuraya koyarım. Ee, arkadaşlar bir de e, Berat Tatlı ka- e, kanalına abone olup videolarına like atarsanız beni mutlu etmiş olursunuz. Dediğim gibi Faşhing Üretimi ve Pro Alfa'ya da video videolarına like atıp kanalına abone olursanız beni yine çok mutlu etmiş olursunuz. İkisi de yani Pro Alfa bildiğiniz üzere belgesel çekiyor. Az önce de söylemiştim. Ama Berat Tatlı'yla Faşhing Üretim bilgi verici muazzam videoları var. Gerçekten muazzam videoları var. Zaten e, onun kanalda nasıl diyeyim böyle, o da yakın zamanda açtı. Benim de zaten bildiğiniz üzere üç aylık dört aylık bir kanal. Bunlar da benden hemen hemen aynı. Hepimiz yeni başladık. iki bin yirminin iki bin on dokuzun kanallarıyız. İnşallah sizlerle bunu iki bin artık görebilirsek iki bin kırk iki bin ellilere taşırız. Şşt, lan rahat durun. Eşek sıpaları. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Videola, videoma like atıp kanalıma abone olan herkese çok teşekkür ederim. Ee, bugün de sizlere güzel videolar paylaşmaya çalıştım. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Pro Alfa'ya abone olmayı unutmayın.